Bu kişi aslında denizde keyif yapıyordu ama sonra uykuya daldı. İki mil boyunca sürüklendi ama ruhu bile duymadı. O mışıl mışıl uyurken yakınları da bir yandan panikle kurtarma çalışması başlattı. Ama o yanına gittiklerinde hala uykudaydı.
Anıl! Anıl!
Uyuyor mu peki üzerinde?
Uyuyor, uyuyor.
Uyuduğu için gidiyor zaten.
Evet, Anıl!
Ne kürek var ne bir şey. Uyumuş öyle.
Deniz yatağında uykuya daldı, sürüklenip kıyıdan uzaklaştı. Herkesi panikleten tatilci bulunduğunda hala uykudaydı.
Kulaklığı, kulaklığın sağlam mı?
Anıl! Anıl! Anıl!
Kalk.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Farkında mısın? Gideceğim mi Yunanistan'a doğru?
Edirne'de bir tatilci deniz yatağında keyif yapıyordu. Dakikalar sonra uykuya daldı ama dalgalar onu açığa doğru sürüklemeye başladı.
Bak şimdi uyuyor adam orada. Şaka mı bu ya? Vallahi bana dengeliyor hep. Şişme şezlonga binmiş, uyumuş, açılıyor.
Sahilden kısa sürede uzaklaştı. Panikleyen yakınları işletmeci Mustafa Altunhan'dan yardım istedi.
Şaka gibi arkadaşlar. Yine uyumuş birisi. Yüzme bilmiyor mu?
Ya biliyor ama çok iyi bilmiyor.
Hepsi tekneye atladı, yola çıktı. Yanına geldiklerinde o hala uykudaydı.
Kulaklığın sağlam mı?
Anıl! Anıl! Anıl!
otuz saniyede bayağı bir gitmiş. Eğer ki beş on dakika daha gitmeseydik açık denizdeydi.
Neyse ki çabalar işe yaradı. Sonunda sesleri duyup uyandı.
Anıl, suya inebilecek mi?
Gelirim ya oraya. Ya kardeşim nasıl uyudun mu sen, ne yaptın? on dakikada şey yapsaydık açık denizdeydi.
Suni teneffüs yok.
İki mil açıkta bulunan tatilci sağ salim kurtarıldı. Herkes rahat bir nefes aldı.
Oradan buraya otuz saniyede geldim. Ya bir şey olmazdı da işte biraz sıkıntıya girerdim muhtemelen.